Stres özellikle öğrenciler üzerinde çok fazla. Çünkü bir yandan online çalışmaya çalışıyorlar, bir yandan sınavları geçmeye çalışıyorlar. Gerçekten zor bir süreç. İşte biz de bu konuyu işleyeceğiz. Çünkü yakın bir zamanda yine sınavlar bizi terletecek. İşte o stresle nasıl başa çıkacağız? Bugünkü konumuz o. Çünkü stüdyomuzda psikiyatri uzmanı Beyazit Garip var. Kendisine hoş geldiniz deyip programımıza başlayalım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gerçekten o stresi yönetebilmek belki çok çalıştığımız bir sınavdan rahat geçmemizi sağlayacak veya hiç çalışmasak bile belki o stres olmadığı için çok rahat bir sınav geçecek. O yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuyu konuşacağız ama ondan önce birazcık sizi tanıtalım isterim izleyenlere.
Evet, merhabalar. Ben psikiyatri uzmanı Beyazit Garip. Öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Gülhane Askeri Tıp e, Fakültesinden mezun olduktan sonra Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde psikiyatri uzmanlığımı aldım. Yaklaşık altı yıldır da psikiyatri uzmanlığıma devam ediyorum. Özellikle çalışma alanlarım e, anksiyete bozuklukları, depresyon, şizofreni, e, klinik alanda hasta takipleri yapıp tedavilerini veriyorum.
Harika. Bugün ama sınav stresini konuşacağız.
Bugün sınav stresi, evet.
<laughs> Evet, gerçekten uzun zamandır herkesin çok böyle stresli zamanları oldu ama öğrenciler için çok önemli bu dönem en çok. Ee, birçok kişi tabii stres deyince böyle hemen bir negatif anlam çıkartıyoruz oradan ama e, stresle ilgili neler söylenebilir? Ben mesela stresin aslında çok yönetilebildiğinde güzel bir güç olduğunu düşünüyorum. Siz ne söylersiniz?
Çok güzel düşünüyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Stres hem iyi hem kötü diyebiliriz. Yani insanlar strese farklı reaksiyonlar verebilirler. Eğer stres kişi tarafından e, iyi bir şekilde yönetilebilirse iyi bir motivasyon aracı olarak kullanılabilir. Gerçekten başarısına oldukça büyük katkı sunabilir. Fakat bazı insanlar ya da bazı öğrencilerimiz diyeyim, stresi iyi yönetemiyor. Dolayısıyla o e, özellikle sınav performansını e, olumsuz etkileyebiliyor. Dolayısıyla stresten korkmaktan ziyade stresi nasıl yönetileceği üzerinde durulursa e, bu konuda e, oldukça kişiler e, başarılı olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki sınav kaygısını biraz tanımlayabilir miyiz?
Tabii sınav kaygısı e, biliyorsunuz e, sınav dediğimiz zaman performans değerlendirilmesi gereken bir durum. Dolayısıyla performansın değerlendirileceği sırada insanlar ya da öğrencilerimiz bir tehdit algısı e, şeklinde düşünce yapısına giriyorlar. Ve sınav sırasında çok yoğun bir kaygı ortaya çıkabiliyor. Bu kaygıyı yönetemiyorlar. Bu kaygı yönetilemediğinde de başarısızlık ya da kontrol edilemeyen bir endişe ortaya çıkıyor. Bu da e, sınavda e, yeterince iyi bir performans sergilemelerini engelliyor maalesef öğrencilerimizin.
Evet, sınav kaygısının bulguları hakkında ne gibi bilgiler var?
Sınav kaygısının bulguları dediğimizde bu önemli. Üç e, ana bulgudan bahsedebiliriz. Bunların arasında özellikle bilişsel, fizyolojik ve duygusal alan etkilenebiliyor. E, bilişsel alan biliyorsunuz e, sınavda özellikle kullandığımız alan. E, sınav e, bilişsel alanda e, sınavda başarısız olunacağı ya da sınav sonucunda elde edilecek olan başarının başarısızlık nedeniyle ikinci sonuçlar ortaya çıkabileceği Şeklinde endişeler yaygın olabiliyor. Yine bellek performansı etkilenebiliyor. Sınavda e, dikkat, konsantrasyon alanında sorunlar çıkabiliyor. E, sınavın sonucunda başarısız olunacağı nedeniyle, düşüncesiyle e, bu sınav içerisindeki performans e, istenilen düzeye çekilemiyor. Dolayısıyla bu alanda e, özellikle bellek işlevselliği dediğimiz o belleğin işleme hızı net olarak e, kullanılamıyor diyebiliriz. Duygusal alanda kişi kendisini çaresiz hissedebilir. Çok yoğun kaygı yaşayabilir, endişelenebilir, gerilebilir. Duygusal alanda bu ve benzeri bulgular ortaya çıkabilir. Panikleyebilir. Özellikle sınavın başlangıç anında panikleyen çok sayıda öğrencimiz var. Çok yoğun kaygı yaşayan öğrencilerimiz var. Dolayısıyla onların e, sınav performansları maalesef olumsuz etkileniyor. E, onun dışında bir de fizyolojik bir takım bulgular var. Fizyolojik bulgulara baktığımızda kişi ellerini terleyebilir, e, bacaklarını sallayabilir, karın ağrısı olabilir, ağzı kuruyabilir, e, kalbi yerinden çıkacakmış gibi atabilir. Bu ve benzeri çok sayıda bulguyla klinikte e, karşımıza çıkıyor sınav kaygısı.
Çıkıyor değil mi?
Evet, görüyoruz.
Bu temel kaygılar da sanırım işlevselliği birazcık engellemiş oluyor değil mi? Onun arasında bir bağlantı var.
Kesinlikle bu alanda yapılan e, güzel bir çalışma var. E, iki bin yirmi yılında yine İngiltere merkezli e, bir e, çalışma. E, Putwain ve arkadaşları tarafından yapılan bir çalışma. Onlar dokuz yüz on sekiz öğrenci üzerinde çalışmışlar. Sınav kaygısıyla e, klinikte bizim izlediğimiz bazı bozukluklar var, ruhsal bozukluklar var. Onlar arasında bir ilişki var mı diye, yok mu diye bakmışlar. Ee, özellikle sınav kaygısıyla yaygın anksiyete bozukluğu ve panik bozukluk arasında e, ciddi bir ilişki olduğu, anlamlı bir ilişki olduğu gösterilmiş. Yine e, aynı şekilde sınav kaygısıyla genel okul iyilik halinin ya da genel iyilik halinin olumsuz e, arasında olumsuz bir ilişki olduğu gösterilmiş. Yani özetle şunu söyleyebilirim. Sınav kaygısı yüksek olan bireylerde ya da öğrencilerimizde yaygın anksiyete bozukluğu ve panik bozukluğu da maalesef sık gözüküyor.
Değil mi?
Evet.
Bu da sanırım akademik olarak gelecek kariyeri etkiliyor biraz. O yüzden e, akademik başarıyla sınav kaygısı arasında sanırım büyük bir ilişki var değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle şöyle söyleyebilirim. Çok güzel bir soru sordunuz. Ee, bu alanda yine yapılan bir çalışmada akademik başarıyla sınav kaygısı arasında nasıl ilişki var diye bakılmış, uzunlamasına bakıl yapılan bir çalışma. E, negatif bir ilişki ol-, e, gösterilmiş. Yine, e, iki yıl önce yanılmıyorsam bir Van der West arkadaşları tarafından yapılan bir çalışmada iki yüz otuz sekiz, e, makale derlenmiş, bir meta-analiz, geniş bir meta-analiz çalışması yapılmış. Benzer şekilde ileri analiz teknikleri, istatistiksel teknikler kullanarak yapılan inceleme neticesinde yine sınav kaygısı yüksek olanlarda maalesef akademik başarının düşük olduğu net bir şekilde gösterilmiş. Yani sınav kaygısı mutlaka ama mutlaka müdahale edilmesi gereken bir, e, problem.
Değil mi?
Yani o şekilde.
Derslere çalışmak kadar önemli değil mi?
Tabii. Yani sonuçta insanlar çalışıyorlar, emek veriyorlar ve sınavda bunun karşılığını almak istiyorlar.
Kesinlikle.
Mutlaka müdahale edilmesi gerekiyor.
Evet, böyle de müdahale edilebilir bir alana müdahale etmemek bence zaten hata olur.
Kesinlikle.
Ee, peki klinik yansımalarda sınav kaygısının görülebilen belirtileri nelerdir?
Klinik alanda sıklıkla böyle anksiyete bozukluğu kapsamında bize gelebiliyor. Yaygın böyle yoğun kaygı yaşayabiliyor hastalarımız. E, ya da panik, eş zamanlı olarak panik bozukluk bu hastalarımızda e, sık gözüküyor. E, klinikte bu hastalarımız e, açıkçası performanslarının daha iyi olması amacıyla bize başvuruyorlar. E, ilaç e, talep ediyorlar ya da nasıl müdahale edileceği konusunda bizden fikir almaya çalışıyorlar. Burada temel olarak yapılan çalışmalara bakıldığında sınav kaygısına müdahale iki şekilde. Yani e, kognitif alana ya da bilişsel alana müdahale, davranışsal ve bilişsel terapi yöntemiyle ve revizyon teknikleri dediğimiz tekniklerin e, kişiye öğretilmesiyle birlikte sınav kaygısının ciddi anlamda üzerinden gelinebiliyor.
Yok edebiliyor muyuz veya azaltıyor muyuz?
Şöyle, yani psikiyatrik hastalıklarda tamamen yok edebiliriz tarzında çok e, keskin cümleler kullanmak çok e, uygun olmuyor. Fakat e, kesinlikle etkinliği yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Bilişsel alana müdahale mutlaka gerekiyor.
Peki şöyle küçük tavsiyeler de almaya çalışacağım sizden. Biraz önce dediniz ya, özellikle sınavın başında panik yaşama durumları olabiliyor. Neler önerirsiniz?
Bunu çok soruyorlar. Bize gelen klinikteki e, öğrenci arkadaşlarımız da soruyorlar. Çok paniklediğimiz dönemde ben pratik bir iki tavsiye vermek istiyorum. E, bu sol elimizi yine göğsümüzün üzerine koyarak, sağ elimizi de hemen onun altına koyarak diyafragma dediğimiz bir nokta var. O noktaya geliyoruz. E, burada ben derin solunumdan bahsedeceğim. Derin solunum e, geçici de olsa kaygıyı azaltan bir e, yöntem. Çünkü biliyorsunuz kaygılandığımız zaman ya da yoğun kaygı yaşadığımız zaman yüzeysel ve hızlı bir solunum olur. Bunu kırdığımız zaman genel olarak kaygıda geçici bir azalma oluyor. Ve sol elimizi göğsümüzün üzerine koyduk. Sağ elimizi hemen onun altına koyduk. Diyafragma noktasını bulduk. beş saniye boyunca burnumuzdan nefes alıyoruz. Ve iki saniyede içimizde tutup ondan sonra ağzımızdan yavaş bir şekilde veriyoruz. Tıpkı şöyle. Evet, bunu bir iki dakika boyunca yaptığımızda, ben kendim gelmeden yaptım açıkçası. E, oldukça bir ciddi bir rahatlama oluyor. E, dediğim gibi geçici bir rahatlama sağlayabilir. Panikleyen öğrencilerimiz için özellikle ama özellikle sınavın başında tavsiye ediyorum.
Değil mi?
Evet.
Kağıtlar kalemi elime almadan hemen yapayım diyebilirler aslında.
Evet. Evet, yani yoğun panik yaşadığında.
Onu da yapayım mı acaba diye paniklemesin. <laughs> Değil mi? Öyle birazcık rahat olmalı.
Sınavın ortasında tabii onun yapılması çok uygun olmayabilir ama sınavın başında yapılabilir.
Değil mi? Evet. Başında çünkü zaten öyle yok sorulara bakayım. Onlarla vakit kaybetmemek gerekir. Önemli. Vaktin de çünkü değerlendirilmesi orada programlamak kendini çok önemli.
Kesinlikle.
Peki başarısız olmaktan da korkarlar ya.
Evet.
Hepimiz yaşadık. Ben de yaşadım o dönemler. Ya giriyorum ama ya yapamazsam ya olmazsa. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Bunlar negatif düşünceler hepimizde oldu, öğrencilik yıllarımızda da oldu. Başarısızlık üzerine ya da başarısızlığın sonuçları üzerine çok yoğun bir şekilde e, yoğunlaşıyoruz, düşünüyoruz sürekli sonuçlar ne olacak?
Hayatım mahvolabilir, sınavdan iyi puan almazsam bütün hayatım gidecek ya da ilk soruyu yapamazsam e, hiçbir soruyu yapamayacağım tarzında böyle negatif düşünceler olabiliyor öğrencilerimizde. Bu negatif düşüncelere yönelik biraz önce söylediğim gibi mutlaka çalışılması, hani bir profesyonel bir destek alınması, bilişsel alana müdahale edilmesi gerekiyor. Daha çok şöyle bir öneride bulunabilirim. Negatif düşüncelerden ziyade yapılabilecek olan tarafa da bakmak, pozitif olarak hani e, elde ettiğimiz elimizin altındaki kaynaklarımızı nasıl daha verimli kullanabiliriz tarzında buraya bakmanın da ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun öğrenilmesi de davranış değişikliği yine ve e, revizyon teknikleriyle mümkün.
Revizyon teknikleri dediniz. Nedir revizyon teknikleri?
Revizyon teknikleri aslında öğrencilerimizin sıklıkla uyguladığı fakat farkında belki olmadığı teknikler. Bunlar da yine çalışılmış konular. Revizyon tekniklerinde temel olarak şöyle ifade edeyim. Bizim var olan bilgilerimiz var ve bunun yanı sıra yeni bilgiler öğreniyoruz. Bu bilgileri birleştirdiğimizde daha kalıcı bilgi haline geliyor. Bu bilgileri biz ne kadar daha ciddi, ciddi güçlü bir şekilde birleştirirsek sınav sırasında o kadar daha iyi hatırlıyoruz. Dolayısıyla bunların birleştirilebilmesi için bir takım revizyon teknikleri uygulanması gerekiyor. Bunlar nedir mesela? Çalıştıktan sonra, konuyu tam olarak anladıktan sonra küçük küçük özetler çıkartmak veya anımsatıcılar yapmak veya küçük kelimelerle hatırlatmak veya bir yol haritası yapmak veya post-it dediğimiz bir takım e, küçük notçukları karşımıza koymak, renkli kartlar yapmak, değişik revizyon teknikleri var. Burada önemli olan konu şu. Yani revizyon yapılabilir, evet güzel. Fakat bunun pratikte de hani kişinin kendisinin bu revizyon, revizyon tekniklerini uygulaması lazım. O özet çıkacaksa öğrenci kendisi çıkartacak. Yani bir başkasının özetini okumayacak. Önemli olan konulardan birisi bu ve pratik olarak uygulayacak. Yani özet çıktı, kenara kondu ve o özet mutlaka tekrar edilecek.
Evet. Bu e, peki hangi koşullarda e, yapılabilir? Herhangi bir koşul şartımız olur mu?
Bu her koşulda yapılabilir. Önemli olan kişinin ya da öğrencinin aktif olarak olayın içerisine girmesi, kendisini yapması. E, yaparken dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi şu. Hedef koyacağız önümüze. Önümüzde bir problem var. Bu problem büyük bir problem. Bu probleme nereden başlayacağını bilemiyor öğrenciler. Asıl sıkıntı bu. Küçük bölümlere ayırdıktan sonra bir hedef koyacağız ve bunu bir takvime bağlayacağız. Dolayısıyla hedefimize yönelik bir takvimle zaman çizelgesi yapıp o hedefe ulaşacağız. Yani bunu belirli zaman çizelgesi içerisinde, zaman aralığı içerisinde o hedefe ulaşacağız. O hedefe ulaştıktan sonra o hedefe ulaşmanın vermiş olduğu güvenle, motivasyonla yeni hedefler koyacağız.
Motivasyon.
Asla bırakmayacağız. Yeni hedefler koyacağız, hedefimizi büyüteceğiz. Emin olun, bunları uyguladıktan sonra, pratikleri yaptıktan sonra, hedeflere ulaştıktan sonra o sınav kaygısında yapılan çalışmalarda böyle gösteriyor. Ciddi anlamda bir azalma söz konusu ve öğrencilerimiz sadece ve sadece şu, erteleme davranışından vazgeçsinler. Harekete geçme zamanı, kaygı düzeyinin yüksek olduğu durumlarda biz bunları kullanmamız gerçekten zorlaşıyor. Dolayısıyla bu kaygı düzeyini nasıl daha az seviyeye çekeceğimiz konusunda biraz önce bahsettiğim gibi E, bilişsel alanda o negatif düşünceler, başarısız olacağım, bu başarısızlığın sonucunda da felaketlerle karşılaşacağım tarzındaki düşüncelere yönelik bir müdahale gerekiyor. Bu da yine kanıtlanmış bilimsel çalışmalarda davranışsal ve bilişsel terapiyle bunun aşılabileceği gösterilmiş. Yine biraz önce konuştuğumuz revizyon teknikleri, bunu arkadaşlar da yine bu revizyon tekniklerini YouTube'dan, internetten mutlaka baksınlar, okusunlar, kendilerine uygun olan bir revizyon tekniğini belirlesinler. Uygulamaya koyduktan sonra bizim buradaki temel amacımız şu: kişinin kendisine güvenini kazanması, evet ben bu işi yapabiliyorum demesi ve stresin ya da kaygının ya da sınav kaygısının ortaya çıkardığı bir takım bulgular var. Örneğin fizyolojik bulgulardan bahsettik. Onu kontrol etmeyi öğrenecek. Kendine güvenini kazanacak. O negatif duygulardan, negatif düşüncelerden kurtulmayı öğrenecek belli bir süre sonra. Bunlar için profesyonel destek de gerekebilir. Ama ilk önce biraz önce sizin söylediğiniz gibi harekete geçme zamanı.
Kesin.
Ertelemeyi vazgeçecek öğrencilerimiz. Kesinlikle hareket edecekler. Erteleme davranışı stresten kaçınma davranışının bir bulgusudur. Onu da belirtmek isterim.
Evet, sonra büyüyerek o kaçma, kaçtığımız şey büyüyerek karşımıza çıkar. Bunu tecrübeyle sabit, yani yaşımız ileri olduğu için çok defa başımıza geldi böyle şeyler.
Kesinlikle.
O yüzden kaçmayıp üstünden gerçekten çözmek lazım. Parçalara ayırıp kendimizi motive edeceğiz. Gayet kolay.
Kesinlikle.
Peki son olarak önümüzdeki günlerde sınava girecek öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle şunu bilsinler. Ee, bu sınav kaygısı denen kavram konusunda yalnız değiller. Yapılan epidemiyolojik çalışmalarda kimi çalışmalarda yüzde yirmi, kimi çalışmalarda yüzde on altı, kimi çalışmalarda yüzde on dört. Yani her altı öğrenciden birisi sınav kaygısı yaşıyor. Korkulacak bir şey yok. Sınavdan ya da sınav kaygısından korkmayın. Nasıl yönetece-, yönetebileceğinizi öğrenmiyorsanız ondan korkun. O büyük sıkıntı yaratabilir. Revizyon teknikleri önemli. Solunum egzersizi önemli. Ee, davranış alanında değişikliğe gidilmesi önemli.
Biliyorum ama o işte davranışlar, o negatif düşüncelerden uzaklaşmak, stresle baş edebilmek, bunlar da öyle hemen bir günde sihirli değnekle değil, zamanla uğraştıkça kendinizdeki değişiklikleri göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.